Merhaba arkadaşlar. Yeni bir haftanın analizleri videoma hoş geldiniz. Öncelikle her zaman yaptığımız gibi geçen haftanın bir kritiğini yapalım. Ondan sonra da yeni analizlerimize geçelim arkadaşlar. Geçen haftaki listemizde Enkai, Ensari, Formet, Kardemir D, Manas, Pınar Süt, Sanofim, Sanko, Sekur ve Unlu şirketlerimiz vardı arkadaşlar. Ve tabii ki çok çalkantılı, yani müthiş derecede satışlı bir endeks gördüğünüz gibi on bin dört yüzden başlayan endeks önce on bin altı yüz ona çıktı ve ondan sonra kuvvetli satışlarla on bin yüz otuz dokuz olarak kapattı. Tam bir testere haftasıydı. O testere haftasını biz kapanışa göre yüzde bir nokta dokuz eksiyle kapattık. Endeks de haftayı yüzde eksi iki nokta beş olarak kapattı. En yükseğine göre endeks yüzde iki getiri elde ederken benim seçtiğim şirketlerde en yükseğine göre yüzde altı getiri elde etti. Aslında en yükseğine göre çok güzel gene bir haftayı geride bıraktık. Bakın gördüğünüz gibi Formet yüzde yedi, Kardemir'de yüzde dokuz, Manas yüzde sekiz, Sanofim yüzde dokuz, Sanko yüzde sekiz ve Sekur Plastik yüzde on. Yani bunlar eğer ki endeks testere piyasasında olmasaydı çok daha güzel getiriler elde edecekti. Yani aslında burada ne anlatmaya çalışıyoruz biz? Demek ki testere piyasasında bile olsak arkadaşlar, bir stratejiniz ve disiplininiz varsa gerçekten siz bu piyasada kazanmasanız dahi kaybetmiyorsunuz da arkadaşlar. O yüzden mutlaka strateji ve disiplininiz olsun. Stoplara uyalım ve bu haftanın analizlerine başlayalım. Bu haftanın analizlerine endeksle tabii ki başlıyoruz. İşte burada gördüğünüz gibi muhteşem bir düşüş var. Hemen şöyle düşüş trendini yine çekelim. Düşen trendimiz kendini göstersin. Gördüğünüz gibi düşen trendimiz var. Artık düşen trend kırılana kadar sağlıklı bir çıkış olur diyemeyiz. Gördüğünüz gibi otuz dört ortalamayı da haftalık olarak aşağı kırdı. Artık buradan tabii ki tepkiler olur ama bu tepkiler zayıf kalacaktır. Yani on bin dört yüz elli üzerine eğer ki sağlıklı bir şekilde atıp kalabilirse ve düşen trendini kırabilirse artık yeni bir yükselişten daha sağlıklı bahsedeceğiz. Ama şimdilik bu gidiş e, tabii ki dokuz bin dokuz yüze kadar iğne atmasını beklediğim artık alt bölge, bakın Fibonacci bölgesi ve sıfır beş bölgesi. Buraya artık iğne atmasını bekliyorum ve buradan sonra da düzeltmenin biteceğini düşünüp tekrardan yönünü yukarı döneceğini düşünüyorum. Tabii ki artık bu düşen trend dediğimiz gibi kırılmadan sağlıklı bir çıkışın geleceğini söylemek mümkün değil. Bakın daha önce de yine yaptığımız gibi daha önce de buraya bir düşen trend çizmiştik ve o düşen trend kırılana kadar, gördüğünüz gibi kırılana kadar zigzaklar çizmişti endeks ve en sonunda onu kırarak kuvvetli bir çıkış yapmıştı. Aynısını şimdi burada yapacağını düşünüyoruz. O yüzden de ben burada endeksin taban yaptıktan sonra tekrar buradan yukarıya doğru döneceğini ve güzel fiyatlamalara imza atacağını düşünüyorum.
Hemen gram altına bir göz atalım arkadaşlar. İşte geçen haftadan beri yine aynı yerde, yani resmen yataya bağlamış bir altın görüyorsunuz. Gram altın görüyorsunuz. Cuma günü gelen kuvvetli satışlarla aşağı doğru gitmek istese de bakın destek bölgesini yine kıramadı ve böyle kapattı. Tabii ki bu güçlü bir satış mumuydu. Bunun devamı beklenebilir. Nereye kadar beklenebilir arkadaşlar? iki bin üç yüz önce, ondan sonra da iki bin iki yüze kadar varacak bir düzeltme beklenebilir ama ondan sonra ben yine bu fiyatlamanın iki bin sekiz yüzü mutlaka göreceğini düşünüyorum. Bakın şurada mesela bu direnç bölgesini artık şu şekil çizebiliriz arkadaşlar. Bakın şuradan başlayan, gördünüz mü arkadaşlar dikdörtgeni? Benim en sevdiğim formasyonlardan bir tanesi bu. Buradan kurtulduktan sonra rahatlıkla iki bin sekiz yüze gidecek. Hatta daha belki yukarıya görecek. Buradan aşağıda geldiği zaman tabii ki iki bin iki yüze kadar dediğimiz gibi bir düzeltme bizi bekliyor olacak gram altında. Evet arkadaşlar, şimdi Bitcoin'e geçelim. Bitcoin'de de gördüğünüz gibi çok güzel bir düşen trend çizmiştik ve yine destek bölgelerini çizmiştik. Arasında gidip geldikten sonra gördüğünüz gibi çizdiğimiz düşen trendi kırdı. Bakın kırdı, geri geldi. Bakın farkında mısınız? Tam düşen trendimiz içerisinden tekrardan tepki aldı. Şimdi ben bunu cumartesi akşam çekiyorum bu videoyu. Eğer pazar günü akşam bunun üzerinde kalırsa artık yeni bir yükseliş başlatmış olacak. Bakın ilk hedef hemen şurası yetmiş iki bin beş yüz. Ardından da bir önceki zirve olan yetmiş üç bin sekiz yüz yetmiş dokuz arkadaşlar. Bunun üstünde çıktığı zaman ve bunun üstünde fiyatlamaya başladığı zaman artık herkesin beklediği, bütün dünyanın beklediği yüz binler konuşmaya başlanır. Fakat biz bunları görmeden, yani bu fiyatlamaları görmeden tabii ki yüz binin hemen geleceğini düşünmüyoruz. O yüzden ilk önce bu fiyatlamalar olsun, zirve üstü kapanış olsun. Ondan sonra da tekrar bunu değerlendireceğiz. Bizim burada size anlatmaya çalıştığımız olay nedir? Bakın burada çok güzel bir düşen trendimiz var. Haftalardır bunun içinde gitti geldi ve en sonunda kırdı ve bakın gördünüz mü tekrar geliyor ve oradan onay alıyor. Yani aslında ben size burada grafiğin ve mumların nasıl çalıştığını anlatmaya çalışıyorum. B T C bu işin tabii ki bahanesi. Yani ben size aslında bakın grafik okuma sanatı budur. Bu şekilde grafikleri okursanız siz her zaman kazançlı çıkacağınızı ben size bildirmiş oluyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, haftanın analizleri videosunun ilk şirketi Alka arkadaşlar. Neden Alka'yı seçtik? Çünkü ben daha önce de bakın bu çizimlerim benim daha önceden duruyor. Ben daha önceden de yine tam destekten bunu önermiştik ve gördüğünüz gibi çok güzel bir çıkış yakalamıştık Alka'da. Sonra tabii ki kar satışlarıyla karşılaştı ve kar satışları kendisini trende kadar geri gönderdi. Yine şu anda trendde hem de cuma günü, yani endeksin çok kötü kapattığı bir günde harika bir para girişiyle R S I'nin de elinin üstüne atmasıyla beraber ne yaptı? Yine tekrardan dikkatimizi çekti ve ben de onu tabii ki listeye aldım. Alka'yı arkadaşlar yirmi altı lira günlük altında kapanış yapmadığı sürece önce otuz iki, sonra otuz beş, daha sonrasında da otuz sekiz buçuğa kadar, yani daha önceki bakın burası direnç bölgesi. Ben daha önce size bunu zaten anlatmıştım. Daha önceki direnç bölgesi kuvvetli, harika bir direnç bölgesi.
Buraya kadar geleceğini tabii ki düşünüyorum. Alka çok güçlü bir şirket. Buradaki fiyatlamaya etki yapan yine mum oluşumlarına baktığımız zaman burada bir dark cloud arkadaşlar. Artık bu mumları ezberlediğinizi düşünüyorum. Ee, özellikle bunlara vurgu yapıyorum ki ezberleyin arkadaşlar. Yani bunları ezberleyin. Bu mumları gördüğünüz zaman buradan kaçmanız gerektiğini bilin. Bakın arka arkaya iki tane dark cloud ve aşağı giden bir fiyatlama arkadaşlar. En son buradaki fiyatı geri gönderen bakın kocaman bir engulfing aşağı geri gönderiyor. Ondan sonra arkadaşlar bakın hemen burada trendin dibinde, yani düşüş trendinin dibinde ne var? Sabah yıldızı ve sabah yıldızı neydi sabah yıldızı? Düşen trendde gelen kırmızı mum, ardından gelen küçük bir çekiç, yani bu doji ve çekiç olabilir. Ondan sonra onları ezen büyük bir yeşil mum sabah yıldızını oluşturuyordu ve ondan sonra da fiyatlamayı görüyorsunuz arkadaşlar. Siz bunları bu şekilde izlediğiniz zaman harika getiriler elde ediyorsunuz. Bakın burada yine fiyatlamayı bitiren nedir? Önce bir çekiç, ardından bir kayan yıldız, bir kayan yıldız daha ve aşağı gönderiyor artık fiyatlamayı. Yani burada ben size neyi öğretmeye çalışıyorum? Grafik okumayı öğretmeye çalışıyorum. Piyasayı bu şekilde okumanızı istiyorum. Çünkü piyasayı sadece tüyolardan ibaret görürseniz her zaman üstten alır, aylarca ya beklersiniz ya da zarar kes yapıp maalesef hep zarar edersiniz. Ben sizi bunlardan kurtarmaya çalışıyorum. İnşallah faydalı oluyordur. Haftanın analizleri videosunun ikinci şirketi Aselsan. Aselsan bu haftayı çok kuvvetli geçirdi. Son gün sadece cuma günü gördüğünüz gibi ama dipte olduğu için çok fazla kale almıyoruz bunu. Bir çekiç geldi ama ama sadece dipte olduğu için çok fazla etkili olmayacaktır. Zaten para girişleri de mevcut, yani Aselsan'da her şey mevcut. Hatta şöyle bir düşen trend bile çizebiliriz ve o düşen trendin üzerinde gördüğünüz gibi bir fiyatlama ve ondan sonra buradan devam edecek bir fiyatlama bekliyorum. Aselsan'dan nasıl izleyeceğiz? Aselsan günlük elli yedinin altında kapanış yapmadığı sürece önce altmış altı liraya, ardından da yetmiş üç liraya kadar bir fiyatlamada bizi bekliyor olacak. Aselsan'da yine fiyatlamaya etki eden mum formasyonları ve oluşumlarına baktığımız zaman yine dipte gelen bir sabah yıldızı, bakın nerede gelmiş? elli iki lirada gelmiş. Fiyatı altmış dört liraya kadar sürmüş. Çok güzel bir gidiş arkadaşlar bu. E bakın şurada da yine bir trend var. Hemen onu da sizler için çizeyim. Bakın şurada da bir trend var. Gördüğünüz gibi bu fiyatlama bunun üstüne çıktığı zaman çok rahatlıkla hedeflerimizi alacaktır. Yine burada bakın bu çıkışı bitiren mum e, oluşumu tabii ki engulfing. Gördüğünüz gibi engulfing harika bir satışla Aselsan'ın bu çıkışını yeter dedi. Yani biraz realize ol dedi ve onu realizeye gönderdi. Burada yine hareketin başlangıcında gördüğünüz gibi yine sabah yıldızı. Demek ki bu sabah yıldızı ve akşam yıldızı ne kadar çok karşımıza çıkıyormuş değil mi? Özellikle diplerde ya da tepelerde oldukları zaman da ne kadar etkili olduğunu her videoda sizlere göstermeye çalışıyorum. Yine dipte bir sabah yıldızı Aselsan'da.
Üçüncü şirketimiz C O M Event Media arkadaşlar. Bu Event Media'nın para girişlerini ben çok çok beğendim. Çünkü biliyorsunuz para girişleri, yani talep bizim için en önemli kriterlerden bir tanesi ve gördüğünüz gibi düşen bir trendini kırıyor ve üstünde kapanış yapıyor. Hem de yani endeksin dağıldığı bir zamanda arkadaşlar. Endeksin dağıldığı bir zamanda olduğu için daha da kıymetli oluyor. Para girişleri muntazam. R S I ellinin üzerinde çok güzel bir düşen trend var ve onu kırıyor. Bunu kırdıktan sonra da eğer olur da mesela olur da tekrar geri gelip buralara kadar gelirse, yani yirmi bir liraya kadar gelmesi hiçbir şeyi değiştirmez. Buradan tekrardan başlayıp önce yirmi beş ardından yirmi yedi elliye varan bir fiyatlama yapacaktır Event Media. Tabii ki nasıl izleyeceğiz bunu? yirmi elli günlük kapanış yapmadığı sürece bu şekilde onu izlemeye devam edeceğiz. Özellikle hareketli ortamlar sekizde on üç, buradaki direnci geçtikten sonra, yani yirmi iki yetmiş direncini geçtikten sonra çok rahat olacağız. Bu C O M Event Medya'da arkadaşlar bilginiz olsun. Fiyatlamaya etki yapan mum oluşumlarına baktığımız zaman da burada yine bir engulfing ve marubozuyla başlayan hareket gördüğünüz gibi on dört liradan başlıyor arkadaşlar, yirmi iki liraya kadar getiriyor. Bakın burada yine bir dark cloud, dark cloud, harika dark cloud. Yine burada da bir tane dark cloud arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hareketi aşağı gönderiyor. Diyor ki bu kadar fiyatlama yeter. Artık biraz aşağıdan oyalan, ondan sonra gel. Bakın burada dipte gelen kocaman bir engulfing para girişi ve o para girişiyle beraber başlayan hareket yukarıda neyle bitiyor arkadaşlar? Bakın dikkat edin. Çekiç, iki saplı çekiç, hem de iki tane arka arkaya. Hala teyit isteyen arkadaşlar bakın sonunda bir tane engulfing geliyor ve onu aşağı gönderiyor. Yeter diyor yani bu kadar. Bakın görüyor musunuz? Artık sizin bunlara alıştığınızı düşünüyorum. Yine iki taraflı çekiç arkadaşlar. İki taraflı çekiç. Bakın burada yine dipte çekiç. Dipte çekiç. Yine bunlar neydi? Fiyatlamaya etki eden kuvvetli mum oluşumlarıydı. Buradan mumlar hiçbir işe yaramaz diyen arkadaşlara selam olsun. Gelsinler öğrensinler. Bilmemek ayıp değil ama öğrenmemek ayıp demiş büyüklerimiz. Lütfen onlar da gelsin öğrensinler. Yani burada her şey bedava. Evet, dördüncü şirketimiz DESA arkadaşlar. DESA'yı neden aldım? Tam direnç çalışması yapıyor şu anda. Bakın direnç çalışması. Yine bizim sevdiğimiz oluşumlar bunlar. Neden? Çünkü biz bu kırılımlardan sonra güzel para kazanıyoruz arkadaşlar. Bu kırılımları yakaladığımız zaman harika paralar kazanıyoruz. O yüzden ben bunları size, bakın hala kırılmamış ama yine de size bunu göstermek amaçlı, yani öğrenmeniz için bir ders niteliğinde alıyorum. Yine endeksin kötü satış yediği zamanda bakın görüyorsunuz pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma. Cuma günü de satış yemesine rağmen akşama doğru tekrar alımlar geldi. Tam yukarıya kıramadı ama yine de uzun çubuk bıraktı aşağıya. Bakın şöyle göstereyim size.
Uzun çubuk bıraktı aşağı. Yani bu bize ne gösteriyor? DESA'nın yukarı doğru devam edeceğini gösteriyor. Önce direncin kırılımını göreceğiz. Ondan sonra da DESA'yı günlük yirmi dokuz doksan altında günlük kapanış yapmadığı sürece önce otuz beş lira, ondan sonra da otuz sekiz buçuk liraya kadar bir fiyatlamada beraber izlemiş olacağız. Yine burada fiyatlamaya etki edecek mumlara baktığımız zaman, mum oluşumlara baktığımız zaman dipte gelen çekiç, kuvvetli bir alış, yukarıda gelen arkadaşlar kayan yıldız ve yanında çekiç, aşağı gidiş. Yine üstte yani hareketin sonunda gelen önce çekiç, ardından asılı adam diyelim çünkü daha yukarıda gövdesi, uzun çubuğu altta ve yine teyit isteyenlere kocaman bir engulfing ve aşağı giden bir fiyatlama arkadaşlar. Yine aşağıda burada ne görüyoruz arkadaşlar? Yine gördüğünüz gibi bir yatay ve kocaman bir engulfingle para girişiyle beraber harika bir başlangıç yapıyor ve fiyatı yukarı doğru gönderiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yine bakın burada bir tane dipte gelen çekiç ve kocaman çubukları olan çekiç. Yine burada dikkatli olmamızı söylüyor. İkinci mum teyit mumu ve ondan sonra da çok güzel bir primlenme DESA'dan. DESA zamanı iyi kullanan yatırımcılara güzel para kazandırmış arkadaşlar. Tebrik ediyoruz kendisini. Beşinci şirketimiz Entra arkadaşlar. Entra'yı neden aldım? Tabii ki bir yani grafik dersi yapıyoruz burada. O yüzden aldım arkadaşlar. Bakın halka arz olduktan sonra yukarı giden bir fiyatlama on bir liradan başlayan on altı lirada sonlanan bir halka arz ve ondan sonra çok kuvvetli bir satış. O satışlardan sonra denge bulmaya çalışan Entra. Yani ben bunu neden aldım? Çünkü bakın burada son bir ayda yani şuradan başlayan aşağı doğru gelen harekette takaslarını incelediğimiz zaman çok güzel bir toplanma görüntüsü var Entra'da. Ben de bunu dip çalışması yaptığı için bakın burada kaç günlük bir dip çalışması bu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci gün bu dip çalışması. Artık bu dip çalışmasından tepki bekleyeceğim. O yüzden ben bunu aldım. Ben bunu özellikle sizlere açıklamak için aldım. Ama tabii ki biz tedbiri elden bırakıyor muyuz? Hayır. Ne yapacağız Entra'yı? Diyeceğiz ki Entra günlük dokuz lira on kuruş altında kapanış olmadığı sürece ne yapacağız? Önce on bir yirmi ardından da on iki elliye kadar uzanan bir harekette beraber olacağız. Eğer ki burada fiyatlamalarda beraber olursak on iki ellinin üzerine geleceği zaman da bunu tekrardan değerlendiriyor olacağız arkadaşlar. Ama biz böyle oluşumları değerlendirmezsek o zaman hiçbir şekilde risk almadan kazanmaya çalışırız. Ama biz burada biraz risk alarak tabii ki yani bunu yapıyoruz. Ama riskimizin tabii ki en çok gideri gördüğünüz gibi yüzde on ama getirisi yüzde otuza yakın arkadaşlar. Daha da yukarısı olabilir fiyatlamaya göre. O yüzden de Entra'yı özellikle aldım. Bakalım bu öngörümüz tutacak mı yoksa Entra bizi stop mu edecek? Hep beraber seyredeceğiz.
Altıncı şirketimiz Genil arkadaşlar. Evet, Gen İlaç yine dikkatimizi çekti. Neden? Biliyorsunuz para girişleri. Para girişleri olduğu için R S I'da elin üstünde güçlü. Elin üstünde güçlü olan R S I ile beraber gelen harika bir kırılım. Bu kırılımı değerlendirmeseydik olmazdı. Ayıp olurdu yani Genil'e karşı. Yani biz bu oluşumlarda herkes şunu söyleyebilir arkadaşlar seyrettikleri zaman. Yani biz burada stop olmaz mıyız? Tabii ki oluruz. Bakın aşağı doğru gelir. Eğer ki güçlü olmazsa, yani para girişleri devam etmezse gelir bizi stop eder yüzde on. Fakat eğer ki geri geldi ve o kırılımdan buradan onay aldı diyelim ki. Nereden onay alacak? altmış liradan, altmış buçuk liradan onay alacak. Bu onaydan sonra arkadaşlar bakın altmış buçuktan sonra bize yüzde otuza yakın, hatta yüzde otuz beşe yakın bir getiri elde ettirecek Genil. Neden? Çünkü bu para girişlerinin devam etmesi durumunda bize mutlaka o getiriyi elde ettirecek Genil ilaç. Tabii ki bunu nasıl izleyeceğiz? Aşağıda diyeceğiz ki günlük kapanış elli sekiz lira altında olmadığı sürece önce yetmiş, ardından da yetmiş yedi liraya varacak bir fiyatlamada bizi bekliyor olacak Genil arkadaşlar. Tabii ki burada fiyatlara etki eden unsurlara baktığımız zaman, yani mum oluşumlarına baktığımız zaman görüyor musunuz? Kocaman bir çubuk. Yani ters çekiç kayan yıldız arkadaşlar. Kocaman. Teyit isteyene de yanında engulfing veriyoruz arkadaşlar. Eğer bu yetmezse yanına bir engulfing veriyoruz ve fiyatlamayı ne yapıyoruz? Aşağı gönderiyoruz. Yani biz artık bu mumlara ben gerçekten artık sizin aşina olduğunuzu düşünüyorum. Çünkü bu videoları çok dikkatli seyreden insanlar bu mumları artık ezberlediler. Gördükleri zaman, yani bakar bakmaz burayı görür görmez burada bir satış başlayacağını bilir artık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine çekiç ve aşağı giden fiyatlama. Aşağıda da fiyatlamayı başlatan yine bakın kararsız mumlardan sonra kocaman bir marubozu ve para girişi harika bir fiyatlamaya imza atıyor. Önce bir yatay yapıyor. Sonra da bakın ben her zaman diyorum ki hareketli ortalamalar da şuradaki yatayın üstüne çıktığı zaman, yani burada nasıl oluyor? Hızlı bir şekilde yukarı çıkıyor. Farkındaysanız ortalamalarda tepelerin üstüne çıktığı anda gördüğünüz gibi çok hızlanarak harika bir getiri elde ediyor Genil. Tabii ki siz de bunları çok rahat yakalarsınız. Bakın yine buralarda tepelerde neler gelmiş? Bir çekiç gelmiş, bir engulfing gelmiş, yine bir engulfing gelmiş. Yine bir kayan yıldız, kayan yıldız ve gördüğünüz gibi yani burası direnç bölgesi. Geçemeyen mumlar ve geçemeyince tabii ki artık yeter demiş ve fiyatı aşağı göndermiş. Aşağı gönderdiği zaman da bakın sonunda bir çekiç, ardından doji, doji ve kocaman bir marubozu. Evet arkadaşlar, yedinci şirketimiz Mepark. Ben bunun analizine başlamadan önce sizden videomu beğenmenizi, abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı sizler için, bilgi için ve eğitim için tavsiye ediyorum arkadaşlar. Lütfen sorularınızı sorun, sorgulayan kişi olun ve lütfen aşağıda yorumlarda öğrenmek istediklerinizi bize bildirin. Çünkü bana ne kadar çok soru gelirse ben bilgimi o kadar çok aktarırım.
Ama bana soru gelmezse ben sadece bildiklerim üzerinden devam ederim. Bu bilgi de bende kalmış olur arkadaşlar. O yüzden sizden ricam lütfen yorumlarda beraber sohbet edelim. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi analizimize geçelim. Gördüğünüz gibi ilk önce gözümüze çarpan burada nedir? Bu fiyatlamayı bitiren gördüğünüz gibi kocaman bir kayan yıldız. Yanına bir teyit mumu isteyen engulfing alıyor. üç tane mum isteyen gördüğünüz gibi akşam yıldızı alıyor ve aşağı giden bir fiyatlama gerçekleşiyor iki yüz altmış ikiye kadar. Nereden? iki yüz doksan dokuz liradan. Yani nereden baksanız arkadaşlar yüzde on on beşe yakın bir kazanç sağlıyor aşağıdan M-Park yatırımcısı arkadaşlar. Tabi burada M-Park'ı iyi tanıyan arkadaşlar buradan döneceğini bilir zaten. Bileceği için de buradan harika bir fiyatlamaya tekrar imza atıyor. Hatta şöyle bir şey de yapabiliriz. Ben ne yapıyorum mesela bu hareketin, yani buradanki dönecek hareketin nereden döneceğini görmek için hemen buradan Fibonacci'mi çekiyorum. Fibonacci'mi çektiğim zaman en yakın tepeden en yakın dibe çektiğim zaman gördüğünüz gibi sıfır altı yüz on sekizden geri dönen bir M-Park görüyorum. Bunu gördüğüm zaman da tabii ki olaya dahil oluyorum arkadaşlar. Sizler de öyle yapın. Bakın şimdi biz M-Park'ı nasıl izliyoruz? M-Park biliyorsunuz hep geri alım yapan bir şirket. Hep para girişleri var farkındaysanız. Bu para girişleri mutlaka kendisini yine tekrar ödüllendirecektir. Zaten çok güzel primli bir şirket. Yine bunu devam ettirecektir. Nasıl ama tabii ki biz temkinli her zaman davrandığımız için M-Park'ı nasıl değerlendireceğiz arkadaşlar? Tabii ki günlük olarak iki yüz altmışın altında kapanış yapmadığı sürece önce üç yüz iki elli ardından da üç yüz kırka kadar varacak bir fiyatlama bizi bekliyor olacak M-Park'ta arkadaşlar. Şu trendin güzelliğine bakın. Ben bu tür şeyleri çok seviyorum. Yavaş yavaş yükselen, soldan sağa doğru yükselen trendler. Bunlar insanı zengin eder arkadaşlar. Evet, sekizinci şirketimiz Matriks Bilgi Dağıtım Hizmetleri arkadaşlar. Matriks platform biliyorsunuz ve o platform harika işler yapıyor. Çok güzel kazançlar sağlıyor. Bakın halka arzından sonra müthiş bir fiyatlama yaptı. Ondan sonra da bakın yataya girdi. Yataya girdikten sonra da şimdi tekrardan toparlanmaya çalışıyor. Ne yapıyor? Yüksek dipler yapıyor. Bakın farkındaysanız. Yüksek dipler yapmak ne demek? Yani ben alttan gelen yükselen bir trend yapıyorum. O trende her değdiğim zaman da, her değdiğim zaman da ne yapıyorum arkadaşlar? Ne yapıyorum? Tekrardan buradan tepki alıp yukarı gidiyorum. Aynısını şimdi burada yapmış. Cuma günü endeksin sert satış yediği bir zamanda kendisi harika bir mumla hem düşen trendini kırmış hem harika bir para girişi ve geriye döndüğümüz zaman da bakın burada geri gelişler var ama bomboş bir düşüş. Şimdi de altı dolu bir şekilde para girişiyle beraber Matriks bizim dikkatimizi çekiyor ve Matriks'i nasıl izliyoruz? Günlük olarak altmış altı ellinin altında bir kapanış yapmadığı sürece Önce seksen bir lira, ardından da doksan lira. Bakın doksan lira nerede? Bir düşen trendin, bir düşen trendin üstünde. Neden? Çünkü buraya geldiği zaman, yani fiyat buraya geldiği zaman yeni bir fiyatlama başlayacağı için önce burada oyalanabilir. Oyalandıktan sonra artık yeni fiyatlama için hazır olacak Matrix. Biz de o zamanlarda bunu izliyor olacağız. Çünkü beraber zaten süreceğiz bunu. Ondan sonra da beraber kazanmak için elimizden tabii ki geleni yapacağız. Fiyatlamaya etki eden mumlara baktığımız zaman mum oluşumlarına yine burada bir kayan yıldız ve büyük bir yeşil mumla kayan yıldız ve daha sonraki engulfingle bir akşam yıldızı oluşturuyor hep beraber. Ve bunlar satışa tabii ki bizi gönderiyor. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi bir engulfing ve engulfing ile beraber yeni bir fiyatlama. Burada bir sabah yıldızı ve bir fiyatlama. Burada yine tepede gelen bir engulfing, kocaman para çıkışlı bir engulfing ve fiyatlamayı gördüğünüz gibi müthiş şekilde aşağı gönderen bir fiyatlama arkadaşlar. Aşağıda baktığımız zaman mum oluşumlarına bakın burada dipte gelen marubozu tam beş altı tane mumu, hatta yedi tane mumu ne yapıyor? Egale ediyor. Egale ettikten sonra ve harika bir para girişi ve ondan sonra bir yatay, yatayı kıran mum, harika yine bir marubozu ve ondan sonra gelen hareketli ortalamanın kırılımı. Bunlarla beraber de sertleşen yukarı giden bir fiyatlama görüyoruz Matrix'te. Arkadaşlar bunları gördüğünüz zaman bu kazançları lütfen es geçmeyin. Evet arkadaşlar, dokuzuncu şirketimiz Platform Turizm Taşımacılık P L Tur. Yine P L Tur Cuma günü dikkatimizi çekti. Yani para girişi, muhteşem bir para girişi var. Zaten daha önceden gelen yine bir para girişiyle desteklenen yukarı gidiş vardı. Endeksin tabii ki testere piyasasında olmasına rağmen ben her zaman size şunu söylemiştim. Arkadaşlar bakın, endeks tabii ki testere piyasası yapabilir ama bu testere piyasasına katılmayan şirketler var. Lütfen onları not alın dediğim şirketlerden bir tanesi zaten platformdu. Gördüğünüz gibi pazartesiden başlayan, bakın burası pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma. Yani gördüğünüz gibi endeks aşağı giderken hiçbir şekilde bu endeks aşağı gidişinden etkilenmedi. Ne yaptı buradaki yatırımcı? Rahat oldu. Yani endeks aşağı giderken çok rahat nefesler aldı. Ne yapıyorsunuz burada? Sadece strateji ve disiplin çalıştırıyorsunuz. Başka da yapacak hiçbir şeyiniz yok arkadaşlar. Sadece bunu yapıyorsunuz. İşte gördüğünüz gibi düşen trendini kıran bir platform, para girişi, R S I'nin ellinin üzerine atması. Nasıl izleyeceğiz haftaya bunu? Yani tabii ki geri gelip buralardan onay alabilir. Fakat biz nasıl izleyeceğiz? Diyeceğiz ki Platform Turizm günlük olarak on dördün altına sarkmadığı sürece, yani orada kapanış yapmadığı sürece önce on yedi yirmi yedi, ardından on dokuz ve ardından yirmi bir liraya varacak bir fiyatlamada bizi bekliyor olabilir. Tabii ki yine biz ne yapacağız? Hemen size mum oluşumlarını göstereceğiz ki bunları daha da gözünüz güzelce alışsın. Bakın burada düşen trendde gelip düşen trende kafasını vuran bir çekiç bu fiyatlamadan sonra ve ona teyit mumu olarak gelen engulfing ve gördüğünüz gibi fiyatı nasıl da aşağı gönderiyor, öyle değil mi?
Ve burada bir sabah yıldızı, burada yine dipte bir sabah yıldızı, tepede kocaman bir engulfing gördüğünüz gibi ve yüksek para çıkıştı. Yine bir önceki tepede gördüğünüz gibi çekiç, çekişten sonra gördüğünüz gibi yukarı gitmek istese de yine bir kayan yıldız daha aşağı gönderiyor fiyatı. Burada kırmaya çalışsa da maalesef sonra da gelen kocaman bir engulfingle aşağı gönderiyor fiyatı ve ondan sonra da yeni bir fiyatlamada yerimizi almamız için bizi tekrardan aşağı gönderiyor ve ondan sonra da yerimizi almaya başladık. Nerede? Tabii ki şu anki fiyatlama on beş elli dokuzda arkadaşlar. Biz de orada yerimizi alıyoruz. Artık nasibimizde varsa bu fiyatlamada beraber olacağız. Evet arkadaşlar, son şirketimiz Silverline arkadaşlar. Silverline yine haftayı sağlam kapatan, yani sağlam duran şirketlerden oldu ve para girişiyle beraber dikkatimizi çekti ve düşen trendini kırdı. Yani her şeyi vardı Silverline'ın. Sadece ne gerekiyordu? Artık bizim bunu görüp yerimizi almamız gerekiyordu. İşte gördüğünüz gibi burada kocaman bir yatay var. Aslında burada kanal da var arkadaşlar. Ben size bu kanalı da çizip göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bir kanal içerisinde arkadaşlar Silverline. Bu kanal içerisinde hareket eden Silverline gördüğünüz gibi burada düşen trendinde kırarak bu fiyatlamayı yukarıya kadar götüreceğini bize haber verdi. Biz de yerimizi aldık. Nasıl yerimizi aldık? Hemen şöyle işaretliyorum. Bakın hep beraber işaretleyelim. Ben ne yapıyordum her zaman, artık bana alışan arkadaşlar. yirmi bir seksen altına kapanış olarak ne istiyoruz yirmi bir seksenden? Tabii ki on dokuz seksen istiyoruz. Yani on dokuz seksen buralara denk geliyor arkadaşlar. on dokuz seksen altında bir kapanış yapmadığı sürece ben Silverline'ın bu üst kanal bölgesi olan yirmi beş yetmişe kadar rahatlıkla çıkabileceğini öngörüyorum. Çünkü para girişi var. Hareketli ortalamaların üzerinde düşen trendini kırmış. R S I ellinin üzerinde, yani her şey var yükselmesi için. Para girişleriyle desteklendiği sürece tabii ki bu şekilde olacak. Nasıl izleyeceğiz? Aşağıda on dokuz seksen altında bir kapanış yapmadığı sürece ne yapacağız? Tabii ki Silverline'la beraber bu kanalı tekrar yukarı ziyaret etmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu analizle beraber videomuzun sonuna geldik. Sizden yine videomu beğenmenizi, kanala abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı kendiniz için, eğitiminiz için tabii ki yatırım tavsiyesi olarak veriyorum. Siz de bu eğitimleri ve bu videoları beğeniyorsanız lütfen aşağıda yorumlarda bize bunu bildirin. Bunu bildirmeniz bizim için çok çok önemli. Neden? Çünkü eğer ben bu videolar beğeniliyorsa ben bu işe devam etmeliyim. Yoksa sadece yani yapmış olmak için hani yapmak istemiyorum. Ben bunları bir de aşağıda yorumlarda görmek istiyorum.
Yani beğenildiğini görmek istiyorum. Eğer beğeniliyorsa ve yorumlar da ona göre gelip hatta yeni istekler varsa o isteklerle beraber gelirse bizim için daha iyi olur. Tabii ki size de faydalı olacağı için ben bunu istiyorum. Başka şekilde de bir avantajımız yok arkadaşlar. Sizden ricam yorumlarda beraber olalım. Bir dahaki videoda görüşene kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.